Arkadaşlar hepinize merhaba. Şimdi şöyle bir şey var. Biliyorsunuz sayısalcılar genelde mühendislik hedefliyor ama orada da belli bir kalitede üniversite istiyorlar. Onlar olmadığında, tıp ve diş de olmuyorsa eşit ağırlıktan hukuk ve psikoloji tercihi yapma eğilimindeler. Bu nedenle eşit ağırlıkçı arkadaşlar sözel alandan neler yapabilirim ya da yetenek alanıyla neler tercih edebilirim düşünsünler. Çünkü iyi üniversitelerde eşit ağırlıkta sayısalcılar da arkadaşlar oraları tercih edip oralara yerleşme durumundalar. Yani mesela bir sayısalcı diyelim sayısalda on bin ise eşit ağırlıkta da otuz bin oluyor. Bu anlamda eşit ağırlıkçı arkadaşlarımız da eşit ağırlık puanları atıyorum yirmi bin ise sözel puanları on bin olabilir. O anlamda e, sözel anda da neler yapabileceğinizi mutlaka düşünün. Kendinizi alanınıza lütfen hapsetmeyin. Bir alt alanla da e, ilgilenin.